Hücre zarından madde geçişleri diyor konusuyla ilgili diyor. Sınıfta yapılan etkinlikte iki gruba ayrılan öğrenciler aşağıdaki görselleri inceleyerek tablodaki diyor ifadelerin doğru ve yanlış olanlarını belirleyeceklerdir. Her doğru işaretleme 50 puan kazandırırken her yanlış işaretleme 20 puan kaybettirecektir. Tamam. Şimdi neymiş arkadaşlar buradaki olay? Bakın büyük molekül zardan içeriye alınıyor. Bakın hücre zarı böyle işte cep oluşturuyor. Derken arkadaşlar zardan geçemeyen büyük molekül bu cebin içerisine alınıyor. Bakın zar şuradan birleşiyor şu şekilde ve ne oluşuyor arkadaşlar? Besin koful oluşuyor. Vezikül dedi arkadaşlar koful yani. Besin koful oluşuyor. Bu olay nedir arkadaşlar? Endositozdur. Endositoz. Peki buradaki olay ne? Y'deki olay. Bakın hücre zarından geçemeyen büyük molekül arkadaşlar kofulda böyle depolanmış. Bu gidiyor arkadaşlar zarla birleşiyor. Bakın şurada. Zarla birleşince arkadaşlar bakın şu kısım açılıyor derken bu şekilde arkadaşlar zardan geçemeyen büyük molekül işte sindirim enzimi olabilir değil mi? Çeşitli salgılar olabilir. Bu şekilde dışarıya atılıyor. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Egzositoz diyoruz. Egzositoz. Arkadaşlar bu zardan geçemeyecek büyük moleküllerin taşınması ile ilgili geçişler bunlar. Bakın endositozda ne oldu şimdi? Bakın zarın şu kısmı koparak kofulun yapısına katıldı şurada gördüğünüz gibi. Toplam yüzey alanı ne yaptı arkadaşlar? Azaldı burada. Bakın yüzey alanı azalıyor. Burada azalır. Burada ise arkadaşlar ne oluyor? Bakın zarla birleşiyor bu koful. Ne oldu? Zara ek yapmış oldunuz. Bakın zar şu kadar artmış oldu. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Yüzey alanını artırıyor. Yüzey alanı artır. ATP harcanıyor arkadaşlar. Canlı filan kanıtlıyor. Bakın madde geçişleri normalde difüzyon, ozmoz, aktif taşımada iki yönlü olabilir. Yani difüzyonla madde atılabilirdi, alınabilirdi. Aktif taşımayla madde alınabilir, atılabilir. Yani yoğunluğa göre iki yönlü geçiş olabiliyor. Ama endositozla mesela atamazsın. Endo içeriye doğru alınıyor yani. Egzostozla mesela alamazsın. Egzo dış yani dışarıya doğru atılıyor. Bunlar arkadaşlar tek yönlüdür bu geçişler. Bakalım enzim ve ATP kullanımı arkadaşlar ne olması lazım bunun cevabı? Tabii ki her ikisinde enzim ve ATP arkadaşlar kullanılır. Hücrenin zar yüzeyinin artması diyor. Arkadaşlar bakın endositozda zar yüzeyi ne yapıyor? Azalıyor değil mi? Egzostozda zar yüzeyi artıyor. Cevabın bu şekilde olması lazım. Maddenin tek yönlü taşınması endositozda tek yönlü, egzostozda tek yönlü değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar bu her ikisi için de doğru oluyor. Kofullar görev alıyor. Bakın her ikisinde de arkadaşlar vezikül yani kofullar görev alıyor diyoruz. Bakalım birinci gruptaki öğrencinin cevapları ne demiş? Birinci soruya enzim ve ATP kullanımı ikisine de arkadaşlar doğru demiş. Burada sıkıntı yok.
Zarın diyor hücre zarının yüzeyin artması birinci de artmaz demiş. Doğru demişler değil mi? İkinci artar demiş. Bu da arkadaşlar bakın doğru. Burada sıkıntı yok. Üçe ne demişler? Maddenin tek yönlü taşınması. Maddenin tek yönlü taşınıyor. Evet, buna da arkadaşlar doğru demesi gerekir. Bakın şurada cevap yanlış verilmiş. Bunun için doğru zaten tek yönlü geçiyor demiş. Koful her ikisine göre bağlı için arkadaşlar burada bir tane yanlış var yani. Diğerine bakalım ikinci gruptaki öğrencinin cevaplarına. Bir arkadaşlar ikisi de doğru demiş. Zaten dedik ki ikisi de doğru olacak. İki arkadaşlar zarın yüzey artması ne demesi lazım? Birinci de yüzey azalıyor değil mi? Şöyle demesi lazım. Bakın şöyle yapmasına. Buraya yanlış demiş. İkinci de yüzey artıyor. Ona doğru demiş. Üçte ne demiş? Maddenin tek yönlü taşınması. Arkadaşlar ikisi de tek yönlü geçiyor. Bakın buna da yanlış demiş. Yani böyle demesi lazımdı. Yani egzosu da tek yönlüdür. Diğeri zaten ikisi de doğru. Yani bunlar bir tane yanlış cevap vermişler. Bunlar ise arkadaşlar iki tane yanlış cevap vermişler. Puanlar mı hesaplanıyor? Puanlar hesaplayalım. Doğrudan hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5, 7, 35, 350 değil mi? 20 çık. 330. Bunlar 330 almış. 2'dekiler ne yapmış arkadaşlar? 2, 4, 6, ne oldu? 340 çık. 260 mı? Bu da 260 almış diyebiliriz. Birinci gruptaki öğrenciler 260 almış. Tam tersi değil mi? İkiler 330 diyor. Bu yanlış oldu. Diyor ki ikinci gruptaki öğrenciler endositozla hücre zar yüzeyinin azalması gerektiğini tam kavrayamamış. Bakalım nerede hata yapmışlar? Hücre zar yüzeyinin 2'de mi hata yapmışlar? Evet, 2'de hata yapmışlar değil mi? Doğru, tam kavrayamamışlar demek ki. Birinci gruptaki öğrenciler maddenin taşınım yönlerinde diyor hata yapmış. Bakalım. 3 ne? Maddelerin tek yönlü taşınması, taşınım yönü. Evet, burada hata yapmışlar diyebiliriz. Doğru oldu. Doğrular arkadaşlar Denizli olacak.
Aşağıdaki görseller diyor omurgalılar şubesinin 5 sınıfının bazı karakteristik özelliklerini göstermektedir. İşte neler var burada? İşte vücut sıcaklığının işte sabit ya da değişken olması. Ondan sonra işte yumurtlama filan. Çeşitli özellikler var burada arkadaşlar. Diyor ki bize şu bestek sınıflarla ilgili diyor hangileri yanlıştır? Diyor ki yalnız kuşlar vücudu tüylerle örtülü. Bu doğru arkadaşlar. Kuşlarda tüyler var. Memelerine var, kıl var falan diyebiliriz. Yalnız balıkların parmaklı üyeleri yoktur. Evet, onun dışında arkadaşlar bakın kurbağaların parmaklı üyeleri var. Ondan sonra sürüngenlerin var, kuşların var. Ondan sonra memelilerin var. Bu da doğru arkadaşlar. Diyor ki yalnız amfibilerde başkalaşım. Arkadaşlar omurgalılar için başkalaşım amfibilerde yani iki yaşamlarda görülür diyoruz. Yalnız sürüngenlerde yumurta ile çoğalma var. Arkadaşlar yumurtlama bakın kuşlarda da var gördüğünüz gibi. Zaten yanlış oldu. Yalnız memeliler diyor yavrusunu sütle besler. Evet, süt bezleri arkadaşlar memelilere özgüdür. Cevabımız ne oldu? Denizli oldu.
Bir fosfolipid ve bir trigliserit molekülün yapısında diyor hangileri ortaktır? Önce arkadaşlar fosfolipidi bir anlatalım. Bakın fosfolipitte ne var? İki tane arkadaşlar kısmı oluşuyor. Şurada baş kısmı var. Şurası baş kısmı. Şurası arkadaşlar kuyruk kısmı. Tamam mı? Kuyruk kısmında ne var arkadaşlar? İki tane bakın yağ asidi zinciri var. Bunlar yağ asitleri. Yağ asidi zincirleri var. Peki baş kısmında ne var arkadaşlar? Burada gliserol var. Bakın gliserol. Fosfat var. Bakın fosfor diyor ya zaten. Orada aklınıza gelsin. Fosfat var. Bir de ne var arkadaşlar? Kolin bazı dediğimiz bir bazımız var. Kolin bazı. Evet. Kuyruk kısmı biliyorsunuz arkadaşlar suyu sevmeyen yani hidrofobik grup. Baş kısmı ise arkadaşlar suyu seven hidrofilik gruptan oluşuyordu. Hücre zarının yapısına katılıyordu diyoruz. Peki trigliserite bakalım. Arkadaşlar trigliseritte ne var? 3 tane yağ asidi artı bir tane gliserol bir araya geliyor. Bir gliserol. Bir tane arkadaşlar nötral yağ veya trigliserit sentezleniyor. Trigliserit veya nötral yağ da diyoruz buna arkadaşlar biz. Nötral yağ artı 3 tane de arkadaşlar su açığa çıkıyor. 3 tane su açığa çıkıyor. Her bağdan bir su çıkıyor. O yüzden arkadaşlar ne diyoruz? 3 tane de ester bağı kuruluyor diyoruz. Ester bağı kuruluyor. Arkadaşlar burada da yağ asidi gliserol arasında işte fosfatlarda falan ne var, bağ var. Burada arkadaşlar ester bağı var. Onu da söylemiş olalım. Bir diğer yağ çeşidi neydi arkadaşlar? Lipid çeşidi. Steroid yağları hatırlarsanız. Onlar da yağ asidi gliserol yoktu ve ester bağı da yoktu. Tamam. Bakın yağ asidi ve gliserol ortak zaten. Bakın ne dedik burada? Gliserol var, yağ asidi var. Bunda da var. Ester bağı var dedik arkadaşlar ikisinde de. Evet. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Edirne oldu. Difüzyon hızına etki eden faktörleri gözlemlemek isteyen diyor bir öğrencinin suda çözünen pembe boya maddesini kullanarak yaptığı deney verilmiş. Arkadaşlar deneyde ne olmuş? Bakın pembe boya ne oluyor arkadaşlar? Burada sıvı içerisinde dağılıyor. Yani difüzyon demek zaten bu. Diyor ki öğrenci difüzyon hızını diyor minimum ulaşıp sabitlendiği anı T olarak ölçmüş. Tamam. Diyor ki bize ne yapmamız lazım? Diyor difüzyon hızının minimum ulaşıp sabitlendiği anı daha kısa olarak diyor ölçer. Yani süreyi kısaltmamız lazım. Süreyi kısaltmak ne demek arkadaşlar? Difüzyon hızını artırmak demek. Difüzyon hızını artıran şeyleri soruyor bize aslında. Diyor ki molekül çapı daha büyük olan boya maddesi kullanmak. Arkadaşlar boya maddesi daha büyük olursa ne olur? Madde büyüklüğü arttıkça difüzyon hızı azalır değil mi? Bakın büyük molekül daha yavaş gider. Difüzyon hızını bu arkadaşlar azaltıyor. O zaman süreyi kısaltamazsın. Bu olmadı. Suda çözünmeyen diyor bir maddeyi kullanmak. Arkadaşlar suda çözünmeyen zaten difüzyona uğramaz ki değil mi? Olduğu yerde kalır yani.
Bunu da arkadaşlar söyleyemeyiz. Sıcaklık arttıkça ne olur arkadaşlar? Moleküllerin kinetik enerjisi artar. Daha hızlı hareket ederler ve difüzyon hızı artar. Ve süre arkadaşlar ne yapmış olur? Kısalmış olur. Cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Canlıların sınıflandırılmasına kullanılan sistematik birimler diyor arasındaki hiyerarşi aşağıda gösterilmiş. Diyor ki sınıflandırma birimleriyle ilgili diyor yorumların hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar türün aleme doğru gidildikçe neler değişiyor bir bakalım. Şöyle düşünebilirsiniz. Mesela hayvanlar alemi deyin, işte kedi türü deyin mesela. Bu şekilde düşünürseniz arkadaşlar kendiniz de bunları bulabilirsiniz. Birey sayısı tabii ki alemde daha fazladır. Bakın birey sayısı artar. Birey sayısı artıyor. Nereye doğru? Aleme doğru. Peki çeşitlilik ne yapar? Mesela hayvanlar aleminde daha çeşitli canlı yok mu? Mesela kedilerin çeşitliliğiyle hayvanların çeşitliliğini düşünün. Tabii ki çeşitlilik artıyor. Çeşitlilik artar. İşte gen çeşitliliği falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Tür çeşitliliği diyebilirsiniz falan filan. Peki akrabalık ne yapar? Akrabalık, ondan sonra benzerlik. Şöyle düşünelim şimdi, yani iki kedinin akrabalığı ile tuttunuz diyelim ki alemde bir kedi bir ıstakoz geldi yani. Akrabalığı tabii ki daha azdır değil mi? Kediyle ıstakozun akrabalığı iki kediye göre. Akrabalık azalır aleme doğru. Benzerlik azalır. Benzerlik ne olabilir mesela? DNA benzerliği diyebilir. Ondan sonra protein benzerliği diyebilir. Protein benzerliği, işte ortak genler falan diyebiliriz. Ortak gen falan filan. Bu da ne yapar arkadaşlar? Azalır diyoruz. Tamam mı? Bakalım türdeki birey sayısı diyor. Evet, türdeki birey sayısı cinstekinden diyor azdır. Birey sayısı yukarıda ne dedik? Artıyor dedik. O yüzden türdeki cinstekinden daha azdır. Doğru. Diyor ki takımlar diyor familyalarından daha fazla çeşitliliğe sahiptir diyor. Bakalım takım üstte değil mi? Familya altta. Çeşitlilik ne yapar dedik? Artar dedik aleme doğru. O zaman bu da doğru. Sınıfları aynı olan canlıların diyor. Evet, sınıfları aynıysa diyor bize. Şube ve alemleri de aynıdır. Arkadaşlar bakın üst birimler için kesin konuşabilirsiniz. Yani diyelim ki X ve Y canlısı aynı sınıftaysa o zaman şunu derseniz şubeleri ve alemleri aynıdır. Soy ağacı gibi yani. Bir babanın iki çocuğu, dedeleri, babaları ortak, dedeleri ortak, dedesinin babası ortak değil mi? Yukarı doğru arkadaşlar kesin dersiniz ama alt birimler için kesin konuşamazsınız. Takımları aynı da olabilir, farklı da olabilir. Familyaları aynı da olabilir, farklı olabilir değil mi? Cinsleri aynı veya farklı olabilir. Türleri aynı veya farklı olabilir. Alt birimler için kesin konuşamayız ama üst birimler için kesin konuşabiliriz. Bu da üst birim diyor zaten. Şube ve alem sınıfın üstünde yer alıyor. Aynıdır. Cinsleri aynı olan diyor canlıların. Ha şimdi dikkat edin. Cinsleri aynıymış. Güzel. Türleri de diyor aynı olmak zorundadır. Bakın alt birim için ne yapamayız? Kesin konuşamayız yani. Cinsleri aynı, türleri farklı olabilir. Belki türleri aynı da olabilir.
Evet, olmak zorunda dediği için yanlış oldu bu. Aynı familyadaki diyor canlıların cins ve türleri farklı olabilir. Bakın aynı familya, evet. Bakın alt birim değil mi cins? Evet. Tür alt birim değil mi? Ya cinsleri türleri arkadaşlar farklı veya aynı olabilir. Bilemeyiz yani. Evet, bu da doğru. Cevabımız Denizli olacak. Ökaryot bir hücredeki diyor 3 organelin çalışma hızının zamana bağlı değişimi diyor aşağıdaki grafikte verilmiş. Mitokondri bakın işte ne olmuş arkadaşlar? Azalmış. T0 T1'de çalışma hızı sonra artmış. Sonra kloroplast arkadaşlar bakın azalmış azalmış sıfırlanmış. Lizozom önce azalıp sonra artmış filan. Diyor ki hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar önce mitokondri ne oluyor ona bakalım. Arkadaşlar burada oksijenli solunum oluyor. Oksijen solunumda ne oluyor? Bakın besin artı oksijen kullanılarak ne sentezlenir? Karbondioksit artı su artı ATP artı ısı açığa çıkar. Güzel. Peki lizozom ne yapar hocam? Örnek olarak mesela hidroliz yapıyor ya, proteinleri hidroliz eder mesela. Proteinlere su katar ve bu neye çevirir arkadaşlar? Amino asitlere parçalar. Yani hidroliz tepkimesini yapar. Bu ne? Bu oksijenli solunum. Mitokondri oksijenli solunum yapar. Lizozom arkadaşlar hidroliz tepkimelerini yapar. Kloroplast ne yapar? Bu da arkadaşlar karbondioksit ve suyu alır. Değil mi? Ondan sonra ışık ve klorofille beraber ışık ve klorofil ne yapar bunlar arkadaşlar? Besin ve oksijen yapar. Artı oksijen. Güzel. Diyor ki bize bu hücre diyor protistlerdeki diyor bir organizmaya aittir. Arkadaşlar protistlerde kimler var? Kloroplast taşıyana bakalım, daha kolay olur. Mitokondri zaten hepsinde var. Kloroplast arkadaşlar alglerde var. Ondan sonra bir de kimde var? Öglena var. Lizozom arkadaşlar alglerde de var, öglenada da var. Dolayısıyla bu alg de olabilir, öglena da olabilir. Yani protist alemindeki bir canlıya ait olabilir bu. Bu doğru. Diyor ki T2 anında ortamda ışık yoktur. Arkadaşlar T2'de bakın kloroplast faaliyeti sıfırlanmış. Kloroplast arkadaşlar ışık olmadan nasıl çalışacak? Sıfırlandığına göre ışık yoktur ortamda diyebiliriz. Bu da doğru. Diyor ki T0 T1 zaman aralığında diyor hücrenin sitoplazma pH. Arkadaşlar pH deyince hemen karbondioksite bakın. Şimdi arkadaşlar T0 T1 anında bakın ilk başta kloroplastın faaliyeti daha fazla, çalışma hızı daha fazla. Mitokondrinin çalışma hızı düşük. Nasıl yorumluyorum? Dikkat edin. Şimdi arkadaşlar karbondioksiti fotosentezde kullanıyoruz. Oksijeni solunumda üretiyoruz. Hangisi daha hızlı çalışıyor şimdi? Kloroplast. Ne olacak o zaman? Ortamdaki karbondioksit miktarı azalacak. Yani bunu ürettiğinde kullanacak. Hatta dışarıdan da alacak yani. Yani ortamda karbondioksit azalır. Şimdi karbondioksit asidik ya.
Karbondioksit asidik olduğu için arkadaşlar ortamdaki karbondioksit azalınca ne olur? pH yükselir. Bak bu ne diyor bize? Sitoplazmanın pH'i önce artmıştır. Doğru. Peki sonra ne olmuş? Bakın ortasından itibaren T0 T1'in şuradan yani itibaren kloroplast faaliyeti daha az, mitokondri faaliyeti daha fazla olmuş. Ne oldu şimdi? Karbondioksit üretiliyor ama hepsi burada kullanılmıyor fotosentezde. Ortamda karbondioksit birikiyor yani. Karbondioksit ortamda fazla olduğu için şu önceki duruma göre yani. Bu sefer ne olacak? Karbondioksit asidik olduğu için ortamın pH'ini ne yapacak? Düşürecek değil mi? Yani asidi artıracak. pH'i azaltmış olacak. Evet. O zaman ne oldu? Bu da doğru oldu. Mitokondri oluşan ürünler diyor. Ne oluşuyor mitokondride? Karbondioksit, su, ATP ve ısı oluşuyor. Lizozom enzimlerinin diyor substratı olduğundan. Arkadaşlar lizozom zaten bu büyük molekülleri parçalıyor değil mi? Burada karbondioksiti, suyu, ATP'yi, ısıyı zaten hidrolizde ATP de harcanmıyor. Bakın dikkat edin, ATP harcanmaz. Dolayısıyla mitokondrinin bu ürünlerini lizozom zaten kullanmaz arkadaşlar. Substrat olduğunda diyor kullanıyor demek istiyor bize. Yanlış. Bu mitokondri aktivitesinin artması diyor, lizozom aktivitesinin de artması neden olmuştu. Bu yanlış oldu. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Adana oldu. Yukarıda verilen olaylar diyor enzimlerin hangi özelliğiyle açıklanabilir? Arkadaşlar iyi kaynatılmış reçel uzun süre bozulmadan kalabilir. Arkadaşlar biz diyelim ki çilek reçelini niye kaynatıyoruz? Çileği pişirmeye mi çalışıyoruz? Saatlerce kaynatıyoruz onu. Amacımız arkadaşlar meyveyi pişirmek değil. İçindeki suyu buharlaştırıyoruz. Suyu buharlaştırıp ne yapıyoruz? Su miktarını %15'in altına düşürüyoruz değil mi? Çünkü enzimler arkadaşlar %15 su olmadan çalışamıyorlar. Düşürüyorsun diyelim ki %5-8'e neyse %3'e 2'ye neyse düşürüyorsun. Su miktarı arkadaşlar azaldığı için işte bakteri geliyor, bakıyor ki o bizim enzimlerimiz burada çalışmaz. Bakteri üreyemiyor. Reçel bozulmuyor yani. Dolayısıyla reçeli kaynatmamızın sebebi pişirmeye çalışmak değil yani suyunu azaltmak, tamam mı? Diyor ki kurutulmuş. Kurutmanın amacı ne? Mesela yaş üzüm birkaç günde çürüyor. Ama kuru üzüm mesela uzun süre saklayabilirsin yani bir şey olmaz. Niye? Çünkü kurutmak demek suyunu buharlaştırmak demek. Suyu buharlaşınca bu sefer %15'in altına indirip bakteri geliyor işte. Diyor ki kardeşim bizim enzimlerimiz burada çalışmaz diyor. Tamam mı? Aynı mantıkta gene su yani. Doğal baz su miktarı düşük arkadaşlar. Dolayısıyla su az olduğu için bakteri geliyor. Bakıyor ki benim enzimlerim burada iş yapmaz kardeşim diyor. Su az.
Amaç sudur yani. Bak ne diyor? Su oranı belli değerin altına düştüğünde çalışamamalar, değil mi? pH ile alakası yok arkadaşlar burada yaptığımız işin. Yüksek sıcaklıkta denatüre olmaları. Enzimleri biz denatüre ederek, yani tamam diyelim ki besin içindeki enzimleri denatüre ediyorsun ama sonuçta bakteri gelip bunda çoğalabilir de su olsaydı yani, değil mi? Bu da değil arkadaşlar. Substratına özgü olmaları, yani enzim substratı özgü olduğu için biz bunu kaynatıyoruz. Yani onun alakası yok. Tersine çalışmayla ilgisi yok arkadaşlar buradaki olayın. Buradaki olay suyu buharlaştırıp suyu belli rakamların altına düşürmek ki enzimleri, bakterilerin burada çalışmasın.